Mal cömertliği, mal veriyorsun. Al kardeşim diyorsun, cebine koyuyorsun, bağış. Ten cömertliği hizmet, vakit veriyorsun, gayret veriyorsun, pervane gibi dönüyorsun, hizmet ediyorsun. Bir arkadaşımız bir yere gitmiş, oradan medihnamesi geldi, sevindim. Pervane gibi hizmet etmiş, herkesin gönlünü kazanmış. Aferin. Derviş hizmet ehlidir. Üçüncüsü can cömertliği, gerekirse canını da verirsin Allah yolunda. Savaş oldu, çarpışma oldu, canını verirsin. Ne olacak? Can zaten bir emanet. Allah yolunda vermeyeceksin de nerede vereceksin? Acıyorum. Kavga olmuş, bilmem hangi gazinoda, yılbaşı gecesinde, içki masasında birisi ötekisini öldürmüş. Acıyorum. Can verişin bir tarzı. Yazık. Yılbaşında, içki masasında, içkili gazinoda, haybeye gitti Niyazi derler ya, hani ne şehit oldu ne gazi, haybeye gitti Niyazi derler. Tekerleme olarak söylüyorlar. Haybeye gidiyor. Haybe ne demek? Boş, zarar. Haybeye gitti. Neden? Camide ölseydi, camide ölmenin bir şerefi var, şeyi var. Allah yolunda ölseydi şehit olacaktı, hesap sorulmayacak. Normal eceliyle ölseydi gene nötr bir şey olacaktı. Sen içki masasında öteki masayla kavga et. Allah'a sığınmamız lazım. Allah cümlemize hüsnü hatimeler nasip etsin. Bu zat-ı muhterem hem büyük alim, hem cömert, hem kahraman, mücahit. Demek ki mal cömertliği var, ten cömertliği var, can cömertliği, hepsi var. Çünkü anlamış İslam'ın ruhunu, veriyor. İnsan kendi kazandığı parayı niye versin başkasına ya? Vermez. Aptal mı? Ben kazandım, ben ter döktüm, herkes çalışsın der. Avrupa öyle diyor. Kapitalist sistemde öyle diyor yani. Herkes kazansın, bana ne diyor? Babasına vermiyor. Kimseye vermiyor. Alman usulü diyor, bilmem ne diyor. Biz öyle demiyoruz. Biz kendi kazandığımızı veriyoruz. Ramazan geldi mi? Oo, beleşten yaşarsın. Hiç masraf etme. Gel bizim camiye. Git başka yere. Herkes sofrasını açıyor. Buyurun diyor. Yemek veriyor. Diş kirası da verirmiş paşalar eskiden. Biz o kadar <laughs> cömertlik yapamıyoruz. Gelene ağzın yoruldu, benim yemeklerimi yedin diye. Senin dişlerini ben kiralamış olayım. Al şu kadar da bahşiş. Para da verirmiş. Diş kirası diye adı da öyle. Latifesi de öyle. Yani cömert. Aynı zamanda büyük mutasavvıf. Abdullah İbni Mübarek. Yani derviş, yani marifet ehli, yani takva ehli bir insan. Maneviyat yolunu da, yani arif, yani evliyadan, o tarafı da olan. Hem evliya, hem komutan, hem kahraman, hem alim, hem zengin, hem cömert. Daha ne istiyorsun? Keşke hep böyle olsa. Müslümanların hepsi keşke böyle olsa. Kim durur karşısında o zaman İslam aleminin? Kimse duramaz. Böyle bir insan hadis-i şerifi oradan aldığı için ben ilk önce onun hakkında izahat verdim. Allah bizi de cömert etsin. Allah bizi de takva ehli eylesin. Allah bizi de mücahit eylesin. Allah bizi de alim, fazıl, kamil kul eylesin. Allah böylelerinin şefaatine nail eylesin.